Merhaba. Yavaş yavaş yaza geçtiğimiz tatil özlemi uyandıran bu havalarda yine bana mısın demedik. Türkiye Küçük Millet Meclisi'nde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde neler olduğunun takibinden vazgeçmedik. Önce dünya ve Türkiye.
Avrupa Parlamentosu seçimleri yapıldı. yirmi sekiz ülkedeki seçim sonuçlarına göre yabancı düşmanlığına, ırkçılığa kayan söylemleri de olan partiler oylarını arttırdı.
Ülke barajını kaldıran Almanya'da yüzde bir oy alan neonazi N S D P de artık Avrupa Parlamentosu'nda bir milletvekiliyle temsil edilecek.
A B D Başkanı Obama görevdeki son iki buçuk yılının dış politika planlarını açıkladı. New York Times gazetesine göre açıklanan tek yeni politika, terörle mücadele ortaklık fonu olarak adlandırılan bir fonla Irak, Lübnan, Türkiye gibi kırılgan ülkelere destek.
Obama, mültecilerle uğraşan ve Suriye sınırlarında faaliyet gösteren teröristlerle karşı karşıya kalan Ürdün ve Lübnan, Türkiye ve Irak gibi Suriye'nin komşularını desteklemeye yönelik çabalarımıza hız vereceğiz, dedi.
Pakistan'da üç aylık hamile bir kadın ailesi tarafından taşlanarak öldürüldü. Farzana İkbal'in öldürülme sebebi sevdiği adamla evlenmekti.
Farzana'nın eşinin verdiği bilgiye göre polis saldırıyı durdurmak için bir şey yapmamış. Birleşmiş Milletler olayın tekrarlanmaması için Pakistan'a eyleme geçme çağrısı yaptı.
Hindistan'da tecavüzler durmuyor. on dört ve on altı yaşlarında iki kız çocuğu toplu tecavüze uğramış ve ağaca asılı halde bulundu.
Resmi verilere göre Hindistan'da her on sekiz saatte bir kadın tecavüze uğruyor.
Okupa adlı bir grup genç tarafından on yedi yıldır kullanılan bir binanın yıkılmak istenmesi Barcelona'yı karıştırdı.
Eylemciler yıkılmak istenen binayı uzun süre boş kalmasından dolayı sahiplenerek kültür evi olarak kullandıklarını söylüyor.
doksanlı yıllarda Gürcistan'dan ayrılan Abhazya'da yolsuzluk ve otoriterlikle suçlanan Cumhurbaşkanı'nın ve hükümetin istifasını isteyenler eylem yaptı.
Cumhurbaşkanlığı binasının camlarını da kıran eylemcilere polis müdahale etmedi. Hiçbir güç kullanmadı.
Brezilya'da FIFA iki bin on dört Dünya Kupası için harcanan bütçeyi yüksek bulan halk sokağa çıktı. Eylemciler arasında başkentteki kongre binasının bulunduğu arazide yer hakkı talep eden geleneksel kıyafetli yerliler dikkat çekti. Müdahale edilen eylemde bir polis okla yaralandı. İnsan Hakları Derneği'nin gezi raporu çıktı. otuz bir Mayıs on sekiz Haziran iki bin on üç tarihleri arasında İ H D şubeleri, barolar ve tabip odalarına yapılan başvurulardan alınarak İ H D Genel Merkezi tarafından toplanan veriler şöyle.
Yaralı yedi bin altı yüz seksen bir, ağır yaralı ve uzuv kaybı olan altmış üç, gözaltı iki bin dokuz yüz yetmiş yedi, gözaltında kalan altmış altı, tutuklanan yetmiş, ölense dört.
yirmi iki Aralık iki bin on üçte biber gazından etkilenerek hastaneye kaldırılan ve yüz elli dokuz gündür tedavi gören altmış dört yaşındaki Elif Çermik öldü.
O gün İstanbul Bizim sloganıyla çağrısı yapılan kent mitingi için Kadıköy'de olan Çermik, miting öncesi bir röportajda iyi bir mahallede yaşamak istiyorum, güzel bir ülke istiyorum demişti.
Bursa'da bir süre önce şiddet gördüğü eşine boşanma davası açan bir kadın sokak ortasında öldürülmüş olarak bulundu.
P K K'nın dağa kaçırdığı çocukların ailelerinin Diyarbakır'da yaptığı oturma eylemiyle ilgili İl Büyükşehir Belediye Başkanı Gülten Kışanak şöyle konuştu.
Evlatlarımızın döndüğü gün hayatımızın rüyasıdır. Biz bu gençlerimizin onurlu bir barışın sağlandığı özgür vatanın, özgür bir halkın evlatları olarak kendi evlerine, ailelerine döndüğü günü ömrümüzün, hayatımızın rüyası olarak hayal ediyoruz. Hepimiz o gün için yaşıyoruz.
İstanbul'da yapımına başlanan Kuzey Marmara Otobanı ve üçüncü Köprü projesi ile ilgili yirmi dokuz Mayıs'ta Radikal Gazetesi'nde yüzey araştırmasında çıkan eserlerin sahipsiz bırakılması haberi işe yaradı.
İstanbul Arkeoloji Müzesi gazete haberini ihbar kabul ederek alana üç kişilik arkeolog ekibi gönderdi.
Kültür varlığına rastlanılması halinde kurul kararıyla kazı başlayabilir, belli noktalarda güzergah değişikliği de olabilir.
İstanbul Valiliği, siyasi partilere, meslek ve kitle örgütlerine gönderdiği bir yazıyla Yenikapı, Kartal Meydanı ve Maltepe sahilini İstanbul için miting alanı olarak saptadığını duyurdu.
Soma maden faciasının ardından madencilikle ilgili bir yasa tasarısı hazırlandı. Emeklilik yaşı, çalışma saatleri gibi konularda düzenlemeler içeren tasarının torba yasa olarak sunulması dikkat çekti.
Bu hafta Dışişleri Komisyonu'nda on uluslararası anlaşma görüşüldü. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda araştırma altyapılarının desteklenmesine ilişkin yasa tasarısı ele alınırken, Adalet Komisyonu'nda çocuk istismarına yönelik cezaları düzenleyen maddelerin de yer aldığı yeni yargı paketi kabul edildi. Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nda Çanakkale Savaşları, Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı kurulması hakkında yasa tasarısının görüşmeleri tamamlandı. Genel Kurul'da ise özel gündem başlığı altında araştırma komisyonlarının raporları ele alındı. Bunlardan ilki, üstün yetenekli çocukların keşfi ve eğitimleriyle ilgili sorunların tespitine yönelikti. İkincisi ise sağlık çalışanlarına karşı artan şiddet olaylarının araştırılması hakkındaki komisyon çalışmasıydı. Ve konuyla ilgili AK Parti Manisa Milletvekili Muzaffer Yurttaş'ın görüşlerini aldık.
E, sağlık çalışanlarına yönelik şiddet maalesef e, günümüzü işgal etmektedir. Bu konunun e, ivedilikle e, gerekli çalışmalarının yapılarak önlemlerinin alınması gerektiğine inanıyorum. Maalesef e, şiddete maruz kalmaktadırlar. E, bu konuda basına, e, siyasetçilere E, yöneticilere ve halkımıza, sağlık çalışanlarına büyük görev düşmektedir. Adliyenin üzerine düşen görevler var, gü- güvenlik güçlerinin üzerine düşen görevler var. Bu görevler e, komisyon raporunda ayrı ayrı bahsedildi. Çok ayrıntılı bir rapor hazırladık. Sivil toplum kuruluşlarına, sendikalara ve derneklere biz çalışmalarımız e, hakkında görüşlerini sunduk, e, görüşlerini aldık ve o konuda hazırlanmış olan rapor inşallah meclisimize ve e, gerekli idari mekanizmalarımıza yol gösterici olacaktır diyorum. Yapılacak olan en önemli çalışmaların başında sağlık çalışanlarına yönelik şiddet uygulayanların cezalarının asla ertelenmemesi ve hemen uygulanmasını getiriyoruz. Ayrıca bakanlığımız tarafından beyaz e, kod uygulaması dediğimiz bir yerde şiddet varsa hemen e, o şiddetin gerekli olan e, merkeze, beyaz kod masasına bildirilerek e, gerekli önlemlerin anından alınması. Türkiye'de şiddetle ilgili e, halkımızın bilinçlendirilmesi, şiddet uygulayanlara cezaların artırılması ve e, silahsızlanmanın da e, mutlaka Türkiye'nin gündeminde önemli yer işgal etmesini e, şahsen öneriyorum.
Bu ayın Türkiye Küçük Millet Meclisleri Ortak Payda raporunu Kütahya Bağımsız Milletvekili İdris Bal'ın ev sahipliğinde mecliste duyurduk. Mayıs ayında Türkiye Küçük Millet Meclisleri, Cumhurbaşkanlığı seçimi ve Cumhurbaşkanı'nın yetki ve sorumluluklarını konuşmuştu. yirmi bir ilde yapılan toplantıların tutanakları her zaman olduğu gibi mutfakta toplandı ve ortak paydaları alındı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde duyurduğumuz bu raporun ortak paydaları şöyleydi.
yirmi sekiz Mayıs'ta mecliste okunan Türkiye Küçük Millet Meclisleri Mayıs raporunun iki ortak paydası var.
Bir, Cumhurbaşkanını halkın seçmesi memnuniyet verici ama mevcut seçim sistemi ve anayasa yeterli değil.
Cumhurbaşkanı şeffaf, dürüst, hesap verebilir ve her görüşten insanı kucaklayabilen biri olmalı.
Bodrum Küçük Millet Meclisi girişimcisi Ayhan Ongun. Öğretmen kökenli işletme mezunuyum. Ancak daha çok gazeteci, yazar ve sivil aktivist kimliğimle Bodrum'da Küçük Millet Meclisi çalışmalarını sürdürmeye çalışıyorum. Yaklaşık iki yıldır süren çalışmalarımızda aralıksız olarak her ay düzenli toplantılarımızı yaptık. Ve biz Bodrum'da farklı bir konuşma, tartışma kültürünü e, geliştirdiğimize inanıyorum. E, Kuşkusuz bu çalışmada benimle birlikte emeği geçen bir dolu arkadaşım oldu. Ben buradan onlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bu e, hızla e, düzenli olarak hiç aksatmadan çalışmaları yalnızca Bodrum'da da değil, bundan sonra Muğla il merkezinde ve diğer ilçelerde de sürdürmeye gayret edeceğiz.
Ben İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün e, Türkiye e, sorumlusuyum. Yani şey raportörüm e, Emma Sinclair-Webb. Biz e, farklı konu üzerine duruyoruz. Yani belgelemeye çalışıyoruz. İnsan hakları sıkıntıları, sorunları. Ve her zaman e, yani rapor yazıyoruz ve somut tavsiyeler bulunuyoruz. Yani aslında bizim en önemli hedef her zaman e, hükümetin uygulaması ya da e, mahkemelerin uygulamasını değiştirmek. Yani yasa değişiklikleri tavsiye etmek, e, yani sistematik sorunları tespit etmek e, ve onların e, iyileşmesini, gelişmesini e, görmek. Son dönemde çok şey, e, bu yeni yasalar ilgili bayağı çalıştık. M İ T yasası ilgili, e, internet yasası ilgili, e, aynı zamanda H S Y K'nin değiştirilmesi ilgili çalıştık. E, Ben daha uzun makaleler yazdım bu konular ilgili ve Türkiye'nin e, hukuk, e, hukukun üstünlüğün e, yok edilmesi, e, bertaraf edilmesi üzerine durduk bayağı. E, polis şiddet ilgili de çalıştık. Ama genel olarak e, bizim çalışma alanımız böyle daha yapıcı e, tavsiyeler bulunmaktır. Yani aslında sırf şikayet etmek için değil, daha çok yani sistematik sorunlara tespit etmek ki hükümet onlar bir harekete geçsin, e, durumu düzeltsin.
Söz uçar, yazı kalır. Hiçbir söz boşa gitmiyor. Bütün tutanaklar internette yayınlanıyor. Tüm tutanakların ortak payda raporu da o ay bitmeden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir basın toplantısıyla kamuoyuna açıklanıyor. Yani hiçbir şey uçup gitmiyor. Dileyen geçmiş toplantılarda neler konuşulduğunu, sivil toplumla siyasetin yaklaşımını tutanaklardan öğrenebiliyor. Bundan sonrası o konu ile ilgili sivil toplum örgütlerinin işi. Bir de kardeş çalışmamız T B M M Sivil Toplum Ortak Çalışma Grupları veya D D A Denge ve Denetleme Ağı'nın işi.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.